Merhaba arkadaşlar, sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yunus Emre ile beraber A yüz bir'den aldığımız dev deniz botumuzu ve yanlarında aldığımız üç adet simitimizi tanıtacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, bizim asıl anlatmak istediğimiz, tanıtmak istediğimiz şey burada size deniz botu. Bu gördüğünüz deniz botu yaklaşık olarak bir buçuk metre uzunluğunda, bir metre genişliğinde. Biz de çok merak ediyoruz. Haydi gelin beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar, botumuzu hep birlikte açıyoruz ve botumuzu beraber inceliyoruz. Evet Yunus Emre, sen de onu aç oğlum, sen de onu göster. Şimdi ben buradan zaten biraz önce e, poşetini açtım, yırttım. Sadece çıkarmadım.
Ben de.
Beraber çıkaracağız hep beraber. Ürün bu şekilde.
Sadece biz de bak, biz baktık.
Oo. Evet.
Hı.
Ürün plastik kalitesi, malzeme kalitesi güzel duruyor bence. Gayet sağlam duruyor.
Ben çok bunu sevdim.
İlk izlenim çok güzel. Ben çok beğendim. Fiyatına göre çok iyi. Yani seksen beş liraya almıştık. Şu anda satılıyor mu? Hala var mı sitede? Mevcut mu? Bilmiyorum ama fiyatına göre çok güzel duruyor ilk izlenim. Yani boyutu da gayet büyük duruyor. Oo. Şöyle bakarsanız şişirilmemiş hali bu şekilde boyutu. Yaklaşık bir yetmiş dört boyundayım. Yani şişirilmemiş hali bu şekilde.
Yeni.
Botun şöyle göstereyim. Şimdi bunu şişirelim ve öyle test edelim. Şöyle masanın üstüne koyuyorum. Burada yanılmıyorsam bu çekme halatı var. Ne kadar uzunluğu bakalım şimdi çekme halatına. Evet, şöyle üzerinde yazıyordur zaten. iki üç metre civarı, belki de üç metreden daha uzun çekme halatı var. Evet, şimdi üzerinde muhtemelen buradan bağlanıyor. Evet, şişme yerimiz burası ve çekme yeri burası muhtemelen. Evet. Yaklaşık seksen kiloya kadar kaldırabiliyor arkadaşlar. Evet, botumuz burada da yazıyor zaten. Yaklaşık seksen kiloya kadar kaldırıyor. Ee, bir kişi veya bir kişinin yanında küçük bir çocukla beraber binileceğini gösteriyor. Yani kullanım amacına göre şu iki tane çocuk da çok rahat oturabilir. Şimdi hep beraber bunu şişirelim. Burada profesyonel şişim yeri var. Muhtemelen makineyle şişirebiliyorsunuz. Burayı havalı bir kompresör makineyle şişirebilirsiniz. Biz burada elimizde elektronik cihazımız olmadığı için veya ayaklı pompamız olmadığı için biz el pompasıyla bunu şişireceğiz. Aynen beraber şişirelim.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili çocuklar, biz ürünümüzü şişirdik.
Evet.
Yalnız çok zor bir şekilde şişirdik. El pompamız vardı, ayak pompamız yoktu, mekanik pompamız yoktu. El pompasıyla bayağı bir güç sarf ettik. Yani size e, el pompası değil de mekanik pompayla şişirmenizi tavsiye ediyorum. E, şimdi
Arkadaşlar bir de şu ipi bağlayın yoksa döner bu.
evet, aynı şekilde.
Çok güzel olur.
Şimdi arkadaşlar şişirme yeri ürün üç aşamalı şekilde şişiriliyor. Birincisi burası iç gövdemiz. Gördüğünüz gibi burayı el pompasıyla çok rahat bir şekilde şişiriyoruz. Diğer kısım ise şu ikinci halkamız burası. Şişirme yeri burası. Buradan şişiriyoruz. Diğer kısım ise üst tarafta, yani üçüncü halkası şişme yeri. Yani üç aşamadan şişiriyoruz ürünümüzü. Yani e, bunun avantajı şu arkadaşlar. Yani ürün en azından bir kısım bir yerden delindiği zaman diğer şişirilmiş yerlerle ayakta durabilir. Yani denizin yüzeyinde durabilir. Yani güvenlik açısından çocuklarımız için gayet güzel, mantıklı e, dizayn edilmiş, yapılmış. Üç farklı şekilde şişiriyoruz. Dediğimiz gibi arkadaşlar ürün dayanıklı vinilden yapılmış. Ben de biraz araştırdım. Dayanıklı bir plastik bir malzeme kendisi. Aynı zamanda şu ıskarmoz deniyor burası. Yani kürekleri taktığımız yer, ıskarmozlarımız da sağlam, gayet güzel. Yani burada basit küçük küreklerle beraber çocuklarımız eğlenebilir. Yani iki tane dışarıdan farklı bir dışarıdan kürek aldığımız zaman bunu buradan kolay bir şekilde küreklerle çekme yapabiliriz. Aynı şekilde e, halatımız var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunu üç yüz altmış derece çevirebiliriz e, bu gördüğümüz iple beraber. Ve aynı zamanda çekme halatı olarak kullanabiliriz ön kısmında. Şuradan. Yani arkadaşlar genel olarak ürün bence mükemmel. Fiyatına göre seksen beş liraya almıştık ürünü. Yani fiyatına göre fiyat performans ürünü e, Kondor bin modeli arkadaşlar, bu Bestway'ın Kondor bin modeli. Bunun bir de Kondor iki bin modeli var. O daha büyük ve diğer modelleri var. Yani Bestway bildiğiniz üzere arkadaşlar Çin malı. Zaten bizim ülkemize gelen ürünlerin çoğu Çin malı oluyor. Yani deniz ürünlerinin genelde ekseriyeti. Yani Türkiye'de çok üretilen bir marka olduğunu sanmıyorum. Çin malı olmasına rağmen ben gerçekten ürünün fiyatına göre alınabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ben A yüz bir'den almıştım dediğim gibi. Fiyatı da seksen beş lira idi.
Yani bu fiyata bence gayet ideal. Yani tavsiye ediyorum. Hatta çok güzel. Ben çok beğendim. Tabii ki yani çok sağlam böyle profesyonel <laughs> anlamda kullanamayız bu ürünü. Yani e, çocuklar için eğlenme amaçlı gayet ideal bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani başka söylenecek. Evet arkadaşlar, sevgili çocuklar, ürünümüzü size gelen anlamda tavsiye ediyoruz. A yüz bir'den aldığımız Bestway Kondor bin markalı ürünümüzü, botumuzu sizlere tavsiye ediyoruz. Stoklar bitmediyse arkadaşlar seksen beş liraydı biz aldığımızda, yaklaşık yirmi yirmi beş gün önce aldık. Siz de alın, kesinlikle tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda yanında Bestway'in diğer ürünlerini de aldık, simitlerini aldık. Onlar da ideal kullanım için. E, toplam buraya yüz elli lira para verdik arkadaşlar. Yani dışarıda aynı ürünleri alsaydık belki iki yüz elli, üç yüz veya daha fazla miktarlarda para verebilirdik. Bu sebepten dolayısıyla A yüz bir'e gelen Bestway markalı ürünleri alabilirsiniz. Özellikle biz botu çok beğendik arkadaşlar. Şimdi gidip bu botu denizde test edeceğiz. E, test ettiğimiz videoyu da kanalımıza atacağız. Bir sonraki videomuzu izlemek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like ve yorum atmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.